Evet, papağanlarla ilgili doğru sanılan 3 yanlış daha konuşuyoruz bu videoda. Bunlardan birincisi papağanlar ve klimalar ve fanlar. Şimdi çoğumuz papağanlarla birlikte veya kuşlarla birlikte klima gibi şeylerin, fan gibi şeylerin kullanılmaması gerektiğini düşünüyor. Cam açılmaması gerektiğini düşünüyor. Kuşların cereyanda kalırsa, klima rüzgarında kalırsa, fanın önünde, vantilatörün önünde kalırsa öleceğini düşünüyor. Şimdi bunda bazı yanlışlar var. Kuşları klimanın kötü etkilemesinin ve hasta etmesinin aslında başlıca sebebi kirli filtreler ve bu kirli filtrelerin içinde bulunan küf ve bakteriler ve klimaların bu kirli havayı üflüyor olması. Klimalarımızın bakımını doğru şekilde, düzenli şekilde yaptırdığımız sürece ve klimaları doğru direkt olarak kuşumuzun üstüne doğrultmadığımız sürece, makul derecelerde çalıştırdığımız sürece ortamın ısısını makul şekilde düşürmekte bir sakınca yok. Aynı şekilde cereyan ve ventilatörlerdeki sorun da kuşlarımızın bu rüzgar hava akımından kendilerini kurtaramayıp, yani örneğin mesela Astro yeni banyo yaptı. O yüzden tüyleri böyle. Kuşlarımızın bu hava akımından kendilerini çekemeyip strese girmeleri ve biliyorsunuz ki stres papağanlarımız üzerinde çok büyük etkisi olan bir şey ve sadece stres bile hastalıklara yol açabilen bir şey. Hastalıklar, hatta yani altta yatan hastalıkları ortaya çıkarabilen bir şey. O yüzden direkt olarak maruz kalmamaları gerekiyor. Mesela kafesindeyken direkt olarak kafesine üfletirseniz bu gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Cereyan da aynı şekilde. Yani esintide falan sıkıntı yok. Sorun olan bu şekilde strese maruz kalmaları ve kirli filtreler yüzünden bakteri ve küf gibi sorunların ortaya çıkması. Ve aynı şekilde yani mesela mantıklı ve makul şeylerde mesela papağanınız ıslakken şu anda Astro'nun olduğu gibi yani bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Ona direkt olarak üfletmeyebilirsiniz vesaire. Şimdi bir diğer şey de çok gelen bir soru, yorumlarda çok gördüğüm bir şey. Tırnak ve gaga bakımı. Papağanlarımıza uygun oyuncaklar ve uygun tünekler sağladığımız sürece düzenli gaga bakımı, düzenli tırnak bakımı diye bir şey söz konusu olmamalı. Papağanlarımız zaten oyuncaklarıyla oynayarak, tahtaları kırarak, işte farklı dokularla sürekli haşır neşir olarak gagalarını törpülüyorlar.
Aynı şekilde farklı dokulardaki tünekler, böyle ağaç tünekler, bu şekilde törpülü tüneklerde gezdikçe de tırnakları doğal şekilde törpüleniyor zaten. Yani güzel tünekler, oyun alanları yapın. Bunları böyle dokulu dallardan, farklı kalınlıklarda, farklı eğimlerde yapın. Tırnakları sürekli sürtünsün. Ben neredeyse Astro'ya, yani şöyle söyleyeyim, gaga bakımı diye bir şey zaten hiç yaptırmıyorum. Zaten gagası her zaman oyuncaklarla oynadığı için normal. Tırnaklarıyla da bazen mesela böyle törpülü tüneklerin üstünde veya işte dokulu tüneklerin, oyun alanlarının üstünde eğitim yaptırıyorum biraz fazla uzadığı zaman. O da yani ayda bir. Hiçbir zaman tırnak bakımı yaptırmıyorum, gaga bakımı yaptırmıyorum. Çok gerekli şeyler değil bunları sağladığınız sürece. Yalnız karaciğer sorunu olan kuşlarda aşırı gaga uzaması ve aşırı tırnak uzaması görülüyor. Bu tabii ki ayrı bir durum ama onun dışında bir papağanın rutin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Sadece veterinerinizde her şey düzenliyse, sağlıklıysa papağanınız yılda bir kere bütün tahlilleri yaptırın. Onun dışında o şekilde bir bakıma ihtiyaçları yok. Her şey düzenli ve sağlığı yerindeyse. Ondan sonra üçüncü konumuz da, üçüncü doğru sanılan yanlış şey de papağanlar konuşur düşüncesi. Şimdi evet, papağanlar konuşabilir fakat her papağan konuşmayabilir. Buna Afrika griler de dahil. Papağanınız konuşmayı hiçbir zaman öğrenmeyebilir. Konuşacak diye papağan almamalısınız. Birçok yerde duyuyoruz işte, sahiplendirme sitelerinde görüyoruz, yorumlarda görüyoruz işte konuşan papağan arıyorum, konuşan bu papağan konuşuyor mu vesaire diye şeyler. Dediğimiz gibi Afrika griler de dahil olmak üzere bir tek kelime bile konuşmayabilir papağanınız. Yani konuşacak düşüncesiyle papağan edinmemelisiniz, papağan sahiplenmemelisiniz. Mesela başka kuşlarla birlikte olan papağanlar çok daha az konuşurlar. Çünkü zaten öterek, yani daha çok ıslıklarla anlaştıkları için bunlar yeterli gelir. Ve papağanların konuşmasının sebebi de başlıca bizle iletişim ve sürü iletişimi sesleri geliştirmek istemeleri. O yüzden konuşuyorlar. Sürü iletişimi olduğunu düşündükleri sesleri taklit ediyorlar ki bizle iletişim kurabilsinler. Yani yeterli bir sürü iletişimi olan bir ortamda hatta konuşma daha az görülen bir şey. Bazen sıkılan papağanlarda da aslında konuşma daha fazla görülen bir şey olabiliyor. O yüzden papağan konuşacak düşüncesiyle ya da benim papağanım konuşsun, böyle güzel bir papağanım olsun düşüncesiyle papağan sahiplenmek doğru değil bana kalırsa. Çünkü en iyi konuştuğunu bildiğimiz ya da düşündüğümüz türler bile konuşmayabilir. Sadece bir iki kelime konuşabilir. Astro mesela Çok becerikli bir taklitçi değil. Sadece birkaç kelime söylüyor. Gelebilir gerisi ama şimdilik durum böyle ve hiç de beni endişelendiren bir şey değil. Gayet normal bir durum çünkü onunla yetiniyor ve onlarla iletişim kurabildiğini bildiği için fazlasına ihtiyaç duymuyor şimdilik. Ve ıslıkları öğreniyor, dışarıdaki kuşları öğreniyor vesaire. Bu kadar. Bugünkü 3 doğru sanılan yanlış papağan düşüncemiz de bunlardı. Videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Bunlar kanala yardımcı olan ve kanalın devam etmesini sağlayan şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.